Aklını başına al da mecazi aşkın ötesine geç. Görmüyor musun? Ayın nuru döner, aya gider. Duvara vuran ışığı aslına gidince duvar simsiyah kesilir. Duvar nursuz kalınca, onda o güzellik, o ışık olmayınca sudan, topraktan başka bir şey değildir. O nursuz kalınca çirkinleşir, şeytana döner. Kalp altının üstündeki altın yaldız döner madenine gider. Orada yerleşir. Yaldızı giden, süsünü kaybeden bakır da rezil, rüsvay olur. Duman gibi ortaya çıkar. Bu sebeple ona gönül verenin de yüzü kararır. Manen gözleri açık olanlar altın madenine aşık olurlar. Bu yüzden aşkları her gün bir kat daha artar. Çünkü altın madeninin hasiyetini tefrik ve temyiz hususunda ona kimse karışamaz. Altınlıkta ona ortak yoktur. Merhaba ey katkısız, hilesiz, şüphesiz altın madeni. Yani her şeyin, her güzelliğin manevi madeni, kaynağı olan ve şeriki bulunmayan Rabbim. Sen esen kal, sen var ol. Bizler yoktan ibaretiz. Bizim kalp altını has olmayan, karışık, hileli olan altını, yani mecazi güzelleri, fani sevgilileri altın madenine, yani güzeller güzeli, ebedi olan, benzeri bulunmayan hüsn-i mutlağa eş sayarsa, altın mekansızlık madenine dönüp gider. Aşık da, maşuk da ıstıraptan ölüm haline gelirler. İkisi de suyu çekilmiş göldeki balığa dönerler.
Allah aşkı, Rabbe ait olan aşk, yücelik, kemal güneşidir. Emir onun nurudur. Halk ise gölgelere benzer. Vettin suresindeki biz insanı en güzel şekilde yarattık ayetini oku. Ey dost, şunu iyi bil ki en değerli inci candır. İnsan değer bakımından arştan da üstündür. İnsan hayale, düşünceye sığmayacak kadar büyüktür. Bu baha biçilmez insanın gerçek değerini, hakikatini söylesem ben de yanarım, dünya da yanar. İçinde ve yanında su olmadığı halde bazı kayaların kalbinden su fışkırdığı görülür. Hak o taşı kendine siper edinmiştir de o taştan gök renkli su fışkırtmıştır. Ey insanoğlu! Senin gözünün kaynağından da hiç eksilmeyen, aralıksız nur, ışık fışkırır durur. O nur, o ışık ne yağdan meydana gelir ne de deriden. O nur, perde arkasında gizlenen dostun icadı, lütfu ve ihsanıdır. Kulak boşluğunda da çekici bir rüzgar vardır. Söyleyenin yalan olsun, doğru olsun sözlerini duyar, anlar. O küçücük kemikteki rüzgar nasıl bir rüzgardır ki söz söyleyenin sözlerini almada ve anlamadadır. Aslında kemik de rüzgar da ancak bir perdedir. İki dünyada da Allah'tan başka hiç kimse yok. Perdesiz, örtüsüz, duyan, işiten de O'dur, söyleyen de O. Ey Allah'a yalvararak sevap kazanan kişi! Bunu böyle bil. Naat. Hazreti Ebu Bekir'in dilinden Peygamber Efendimiz'e hitap.
Ey insanlar arasından Hakk'ın seçtiği eşsiz varlık! Bu seçilişle cihanı dirilttin. Halkın geri kalanlarını ileri götürdün. Bilhassa gerilerde kalan beni de öyle yaptın. Gençliğimde rüyalar görürdüm. Güneş bana selamlar verirdi. Güneş beni yerden göğe çeker, yükseltirdi. Yükseklerde ona arkadaş olurdum. Bu rüya olmayacak şey. Ben boş yere hayallere kapılıyorum derdim. Hiç olmayacak şey. Bu hal benim halime uyar mı? Benim vasfım olur mu? Diye düşünürdüm. Fakat seni görünce kendimi gördüm. Aferin bana, beni gösteren o güzel aynaya. Seni görünce muhal olan olmayacak durum bana hal oldu. İmkansız gibi görünen şey imkan dahiline girdi. Ruhum ululuklara gark oldu. Ey kainatın ruhu! Seni görünce dünyaları aydınlatan güneşe karşı beslediğim sevgi söndü. Güneş gözümden düştü. Gözüm senin lütfunla, ihsanınla yüce himmet sahibi oldu. Şimdi artık dünya nimetlerine hor gözle bakıyorum. Nur arıyordum, nurun nurunu buldum. Huri arıyordum, hurilerin kıskandıkları huri karşıma çıktı. Güzel, gümüş tenli bir Yusuf arıyordum, ben sende bir Yusuflar ülkesi gördüm. Cennet peşinde idim, nereden bulurum diye arayıp duruyordum. Seni bulunca senin her cüz'ün bana bir cennet gösterdi. Seni övmem bana göredir, bana nispetledir. Sen öyle yüksek, öyle eşsiz bir varlıksın ki bu övmelerim sana göre bir kınamadır, bir hicivdir. Bu övmeler saf çobanın Hazreti Musa'nın yanında Hakk'ı övmesine benzer. Senin bitlerini kırayım, sana süt vereyim, çarığını dikeyim de önüne koyayım demesi gibi.
Hak onun kınamasını övüş saydı. Sen de bana acır da sözlerimi övüş sayarsan şaşılmaz. Ey akılların ve fikirlerin ötesinde bulunan Allah! Anlayışlarımızdaki kusurlarımızı affet. Bize acı. Ey aşıklar! Her şeyi yeniden canlandıran, eski alemden, hakikat aleminden uğurlu haberler geldi. Saadetler ulaştı. Bu saadetler o hakikat aleminden geldi. O alem çaresizlere çare arar. Bu dünyamızda eşi bulunmayan yüz binlerce güzellikler, iyi şeyler orada vardır. Ey insanlar! Müjdeler olsun. Huzur ve ferahlık devri geldi. Sıkıntı gitti. Darlık geçti. Artık içiniz rahat etsin. Bu dünyada faziletli insanlara, iyi kimselere, üstün varlıklara daha fazla belalar gelir çatar. Her zerre hal diliyle Hakk'ın birliğini söyleyip dururken, ey dost, sen beni nasıl susturuyorsun? Adeta vücudumdaki her kılın dibinde bir davul çalan, vahdet sırrını haber veren var. O kötü huylu düşman, o imansız nefis, o kıskanç tabiatlı hain öyle bir sağır olmuş ki, bu kadar davul sesine karşı yine de ses nerede deyip duruyor. Bak şu reyhan çiçeği ne kadar da taze diye yüzüne reyhan çiçeği sürüyorlar da o körlüğünden bu eziyet de nedir ki demektedir. Huri elini sıkar da kör adam memnun olacağı yerde şaşkın bir halde ne diye bana eziyet ediyor, elimi acıtıyor diye elini çeker.
Bu çekme de nedir? Neden elimi çekiyorsun, tenimi sarsıyorsun, benden ne istiyorsun? Ben uyuyorum, bırak da daha güzelce dalayım, bir rüya göreyim der. Rüyada arayıp durduğun güzel burada, senin karşında. Gözünü aç da o uğurlu ay yüzlüyü gör. Faziletli insanlara, iyi kimselere, üstün varlıklara daha fazla bela gelir çatar. Çünkü sevgili güzellere daha fazla cilvelenir. Her fırsatta o güzellerle şakalaşır. Onlara latifeler eder. Fakat bazen gönülleri kör olanları da coşturur. Faziletli, iyi insanlara ızdıraplar vererek onları kendisiyle meşgul ettiği, kendisine cezbettiği gibi bazen gönlü kör gafillere de dert verir, keder verir. O zaman körlerin mahallesinden müthiş bir feryat kopar. Hilal, Allah'ın halis kullarından biriydi. Gönül gözü açıktı. Taklit peşinde değildi. Kendini gizlemek için insanlara kulluk ederdi. Bu hal onun aczinden, zavallılığından değildi. Nitekim Lokman da Yusuf da görünüşte köle olmuşlardı. Hilal de bir beyin kölesi ve seyisi idi. Sahibi Müslüman idi ama gönül gözü kördü. Kör de bilir ki kendisinin bir anası vardır. Ama nasıldır? Vehmine, hayaline bile getirmez. Bu bilgisiyle anasını yüceltir, üstün görürse körlükten kurtulabilir. Çünkü Allah bir kuluna hayır ihsan etmek dilerse, onun gönlünde iki göz açar. O kul, o gözlerle gizli alemde ne varsa onu görür. Bu yolu gönül diriliği ile elde et. Çünkü bu beden canlılığı hayvanlık sanatıdır.
Bilal Hazretlerinin bazı hallerini duydun. Bazı vasıflarını işittin. Şimdi de Hilal'in zayıflığını dinle. O, hak yolunda Bilal'i geride bırakmıştı. Kötü huylarından daha çok arınmıştı. Hilal, kaza ve kader icabı hastalandı. Vahiy ile durum Peygamber Efendimiz'e bildirildi. Hilal'in hastalığından efendisinin haberi yoktu. Çünkü onu değersiz buluyor, onun hiçbir işe yaramayacağını sanıyordu. Allah'ın kendisine birçok ihsanlarda, lütuflarda bulunduğu bu değerli kişi tam dokuz gün ahırda yattı. Halinden hiç kimsenin haberi yoktu. Tam bir insan olan ve insanlara padişahlar padişahı kesilen, kendisini her yerde uçsuz bucaksız deniz gibi yüzlerce akıllar kaplayan Hilal kimsesizdi. Hasta yatıyordu. Peygambere vahiy geldi. Allah'ın merhameti tecelli etti. Sana müştak olan, seni çok seven filan kişi hastadır diye duyuruldu. Mustafa aleyhissalatu vesselam kadri yüce Hilal'i görmek, ona geçmiş olsun demek için o tarafa doğru gitti. Hilal'in efendisi Emir'e, kainatın sultanı olan Peygamber Efendimizin teşrifini haber verdiler. O da neşesinden kendinden geçti, yerinden sıçradı. O emir, sultanlar sultanının kendisi için geldiğini sanarak sevinçten ellerini çırptı. Emir odasından çıktı, aşağı indi. Müjdeciye müjde olarak neredeyse canını vermeye hazırlanıyordu. Yer öptü, selam verdi. Yüzü neşeden gül gibi kızarmıştı. Bismillah, evimizi şereflendirin de burası bir cennet kesilsin, dedi. Benim köşküm göklerden de yüce olsun. Çünkü ben zamanın kutbunu gördüm. O muhterem peygamber adeta emiri azarlar gibi ben buraya seni görmeye gelmedim, dedi. Emir, canım senin olsun, dedi. Zaten can da nedir ki? Şu halde emret, söyle bu geliş kimin için? Söyle de senin lütfuna mazhar olmuş o büyük zatın ayaklarına toprak olayım.
Sonra emire, arşı aydınlatan, gökleri nurlandıran hilal nerede? Tevazudan ötürü yerlere düşmüş o ay ışığı ne oldu? Diye sordu. O öyle bir padişah ki köle kılığına girmiş, gizlenmiş. O bu dünyaya, dünya sırlarını anlamaya gelmiş. Sen ona bizim kölemiz, ahırcımız deme. Şunu bil ki define yıkık yerlerde, viranelerde gizlenmiştir. Binlerce Bedir halindeki ayın ayakları altına döşenmiş olan hilal ne alemde? Hastalığı nasıl oldu? Acaba o ne halde? Emir, onun hastalığından haberim yok dedi. Yalnız birkaç gündür ortalarda görünmedi. O atlarla, katırlarla düşer kalkar. O bir seyistir. Oturduğu yer de şu ahırdır. Peygamber onu görmek için ahıra girdi. Aramaya koyuldu. Ahır karanlıktı. Pis, berbat bir haldeydi. Fakat hilali görünce bu kötülüklerin hepsi ortadan kalktı. O Allah arslanı, oğlu Yusuf'un kokusunu alan Yakup gibi peygamberin mübarek kokusunu aldı. Hilal, Peygamber Efendimizin kokusu ile uykudan uyandı. Bu gübrelik içinde bu güzel koku nedir? Dedi. O atların, katırların ayakları arasından eşsiz peygamberin tertemiz eteğini gördü. O üstün varlık ahırın köşesinden sürüne sürüne geldi. Yüzünü peygamberin ayaklarına sürmeye başladı. Peygamber mübarek yüzünü onun yüzüne koydu. Sonra başını, gözünü, yanaklarını öptü. Ya Rabbi dedi, ne de gizli incisin. Ey arş garibi, nasılsın? Daha iyice misin? Hilal, uykusu kaçmış bir aşığın yüzüne güneş doğarsa ne hale gelir? Toprak çiğneyen bir susuzu su başının üstüne alır da götürürse ne hal alır? Ne hale gelirse öyleyim dedi.